Mahsus ama Rabbimiz kapıyı açmış. Can bedendeyken her şey kabul makbul. İnşallah bu sıhhat afiyet içerisindeyken nimetlerin teşekkürünü Rabbimize ispatlayalım. Gözler görüyor, el kol çalışıyor. Hastanede değiliz, cezaevinde değiliz elhamdülillah. Camileri dolduralım, beş vakitleri kılalım. Allah bu günleri aratmasın inşallah. Bak bir insan ne için yaşar değil mi abiler? Dini için, namusu için, vatanı için. Allah muhafaza bunlar elden çıktı mı daha yaşamanın bir kıymeti kalmaz. Allah bu günleri aratmasın inşallah. Müslüman kardeşlerimize de yardım eylesin. Allah savaştan, beladan, kazadan hepimizi muhafaza eylesin. Bak bir deprem oluyor, 3-5 saniyede herkesin afiyeti kaçıyor değil mi? Bak bugün, dün akşam İstanbul'da deprem olmuş. Malatya'da deprem oldu dün. Onun için bunlar bize bir uyarıdır kıymetli abiler. Bu uyarıları dikkate alalım inşallah. Allah hepimize sağlık, sıhhat versin. Çoluk çocuğumuzu hayırlı eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Hadi Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah'a emanet.